Havva Ali Pehlivan. Üç grup beş kişi, diğerleri dört kişi. İkinci grup Ahmet, Zilan. Heyecan yok, hep beraber.
Senaryoyu size verdiğim andan itibaren yarışmanız başlıyor. Görev dağılımlarınızı kendiniz yapıyorsunuz. Ben sizlere eşlik edeceğim. Yol boyunca mihmandarınız ben olacağım. En son arkadaşım oradaki güvenli alana girdiğinde de süreniz tamamlanacak sevgili arkadaşlar. Bir, başladınız arkadaşlar.
İzmir Manisa otoyolunda bir trafik kazası gerçekleşti. Sağ arka kapı açık ve yerde yatan bir kişi vardı. Elinde araçla bariyer arkasına sıkışarak kopmuştu. Ciddi kanaması vardı. Arka koltukta bir kadın ve ikisi çocuk vardı. Çocuklardan biri dokuz aylık, diğeri ise beş yaşındaydı.
El frenini çekir misin?
Reflektörler
Ön tarafa, yan tarafa. Bunu alacağız.
El freni çekin, kontak da kapalı.
Tamam.
Soluk almıyor arkadaşlar. Bu. Hemen kemerini açayım.
Direkt oradan kemerleri. Bırak oranı. Bir tarafını. Orayı tut, şu şeyi
Güvenli alana.
Tamam, güvenli alana.
Bir, iki, üç. Gel.
Hadi bakalım.
Güvenli.
Devam.
İyi misin?
Amputasyon
İyi misin? Herhangi bir ses yok.
Ses vermedi.
Ses vermedi.
Bilinç yok.
Bilinç yok. Ee, bir yüz on iki arayın.
Şok cihazını getirebilir misin?
Bilinci yok.
Bebeğin sıkan kıyafetlerini gevşetiyor. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı.
Cevap ver.
Solunum da yok.
Solunum yok.
Tamam. Ondan sonra geri bırakıyorum. Ondan sonra geri bırakıyorum. beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Kalp masajına devam ediyorum. Ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on.
Ağlıyor bebek.
Ağlıyor.
Hangi pozisyonu vereceğim?
Kurtarma pozisyonu alarak kucağımda.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Arka tarafa bunu iki kürekinin altına koyuyorum.
Bir ve iki, beş ve altı, sekiz, dokuz ve on.
Öksürdü, kendine geldi.
Tamam, o zaman e, kurtarma pozisyonunu e, veriyorum.
Tamam.
Başka düşünün, kanaması var hastanın, bilinci hafif dağınık.
Tamam. Uzuvu da hastanın yanına sabitlememiz gerekiyor.
Bunu hastanın üstüne
Poşete falan koydunuz değil mi?
Evet.
Tamam.
Bilmiyorum şöyle. Tamam. Sağ kol diye yazabilirim.
Yaz, yazalım sağ kolu.
Bilinç değerlendirmesi.
Bilinç değerlendirmesi. İyi
Tamam.
İyi misin?
misiniz?
Duyamıyorum.
Ambulansı arayacağım. Şok cihazını getir.
Soluk alıp vermiyor.
Tamam. Bir yüz on, yüz on iki arayın.
Tamam.
üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Tamam. Bir, iki, üç. Ya şöyle sabitle. Tamam, kolunu da sabitle.
Kolda şöyle bırakacağım.
Tamam sarı.
Evet, bu taraf. Bu taraf.
Evet. Hazır mısınız? Arkadaşlar şimdi size bir senaryo vereceğim. Bir senaryo.
Hadi bakalım.
Önce
Sağ burada. Sağ burası. Çocuk arkada.
Sıkıntı yok. İyi misin? Beni duyuyor musun?
yüz on iki arayın.
Şok cihazı.
Haydi, evet. Olay yeri güvenliğini düşünün arkadaşlar. Taşımak için neye ihtiyacınız var onu düşünün.
Benzin
Şurada falan olduğunu söylemişlerdi.
Şu şekilde gitmemiz lazım. Benim kontrol etmem lazım.
Onu
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Birazcık acele edelim. Acele edelim.
Evet, güvenli nokta burası arkadaşlar. Üç kişi bu evet.
Arkadaşlar güvenliği sağlayın. Açılın arkadaşlar.
Diğer iki kişiyi alayım ben. Diğer iki kişiyi alayım.
İyi misin? Sen yüz on iki ara, şok cihazını getir.
yüz on iki arayın, şok cihazını.
Ağzına baktım.
Yok.
on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Kendine geldi. Ee, kurtarma pozisyonuna geçiyorum. Böyle aldım.
Analiz ediyorum.
dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve on bir,
Bilinci yok.
Ee, şok cihazını getir. yüz on iki ara.
Tamam, şok cihazını. Solunum var.
Solunum var mı?
Var.
Eksi. Evet, onu uzat, uzat yukarı.
Yukarı.
Evet.
Omzuna koy, elini omzuna koy.
Yardım et.
Şok cihazı geldi.
Yardım edin. Solunumu var, cihaza gerek yok.
Tamamdır. Evet, buyurunuz.
Üzerine bez. E, şey,
Örtelim.
Yara e, açık
Evet, açık kalacak şekilde.
Arada bir ateşini kontrol etmemiz gerekiyor.
Ben Doktor Yavuz Uçar, İzmir Büyükşehir Belediyesi Eşrefpaşa Hastanesi Başhekimi ve Sağlık İşleri Daire Başkanı Vekili olarak çalışıyorum.
Evet.
Sağlık İşleri Daire Başkanlığımızın Toplum Sağlığı ve Eğitim Şube Müdürlüğü'ne ait bir ilk yardım merkezimiz var. Bu merkezimiz e, tüm çalışanlarımızın haricinde e, talep halinde e, diğer sivil toplum kuruluşlarına bu eğitimleri vermekte. Bugün burada yarışan arkadaşlarımız Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile e, belediyemizin, e, daire başkanlığımızın yaptığı protokol çerçevesinde e, kurs gören e, genç arkadaşlarımız. Bu genç arkadaşlarımız toplam seksen saatlik bir eğitimi tamamlıyor. Çeşitli aşamalardan geçiyorlar. Biz bu turnuvayla diğer gençleri de heveslendirmek, bilinçlendirmek, halkımıza hem bizim farkındalığımızı yaratmak hem de e, ilk yardımın, e, bilinçli yapılacak ilk yardımın e, önemini vurgulamak. Şimdiye kadar büyük felaketler yaşadık. Dünyanın, hayatın doğallığında olan şeyler, bundan sonra da bunları yaşayacağız. Tabii tedbirlerimizi, her tür tedbirleri almak lazım. Eğer ilk yardım konusunda bilinçlenirsek, yanlış bildiklerimizi atar, doğruları öğrenirsek diğer insanlarımıza daha faydalı olacağımız aşikar bir şey.
Merhaba, ismim Fidan Cabar. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği İzmir Şubesi'nde üniversite burs biriminde gönüllü olarak çalışıyorum arkadaşlarımla beraber. Danışmanı olduğumuz grup da sağlıkçılar. Biz sağlıkçılar ekibiyiz, hepimiz sağlıkçıyız. Bursiyerlerimiz de sağlıkçılar. Hem onlar için hem diğer bursiyerlerimiz için ilk yardımın ne kadar önemli olduğunu biliyorduk. Böyle bir projeyi de yapmak istiyorduk. İzmir Büyükşehir'in böyle bir eğitim birimi kurduğunu da öğrenince çok mutlu olduk. Hep istediğimiz bir şeydi. Yaklaşık kırk beş öğrencimiz on beşer kişilik gruplar halinde eğitim aldılar. Çok teşekkür ederiz. Hocalarımız çok ilgilendiler. Amacımız bütün bursiyerlerimize bu afetlerde ilk yardım eğitimini aldırmak. Neleri yapıp neleri yapmamaları gerektiğini, Doğru bildiklerini, yanlış bildiklerini, bence kalıcı olacak bu öğrendikleri bu turnuva sayesinde. Bizim tıp fakültesi öğrencimiz çok. Buraya gelip bu turnuvadan sonra fikirleri çok değişecek. İlk yardım bilmek herkesin görevi. Çünkü kendinin de ilk yardıma ihtiyacı olduğunda etrafında ilk yardım bilen insanların olması gerek bir insanın. Onun için herkesin öğrenmesi gerekiyor. Sağlıkçılar da dahil.
Narin Yıldız, hemşirelik üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün daha önce eğitimini aldığımız ilk yardım kursunun e, olaylar üzerindeki e, bizim performansımızla ilgili bir e, ortam kurulmuştu ve biz o ortamda o senaryoları gerçekleştirdik. O senaryolarda nasıl davranmamız gerektiğini, e, görev dağılımını nasıl yapmamız gerektiğini, e, biraz da soğukkanlılığımızı kullanarak bilgilerimizi doğru uygulamamız gerektiğini e, kendimiz hani kendimize kavrattık <laughs> diyebilirim. Güzel bir deneyim oldu bizler için. Öğrendiklerimizi gerçekten o atmosferde e, uygulamak bizleri çok şey kattığını düşünüyorum. Çünkü teorik bilgiyle uygulama asla aynı olmuyor. Çok heyecanlıydık. Bu eğitim özellikle bizim gibi sağlık sektöründe çalışan e, meslek gruplarında e, bence çok önemli. Çünkü hayatımızın her alanında, e, her yerde karşılaşabileceğimiz durumlara müdahale etmek, can kurtarmak çok önemli.
Ben Havva Çiğdem Çınar, Eczacılık Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim. Biz daha önce de bu eğitime katılmıştık. Şimdi yarışmasına geldik. Çok keyif aldık, çok eğlendik. Burada Heimlich manevrasını gördük. Çocukta, bebekte, kaza anında, kol kopmalarında. Bütün ilk yardım eğitimini aldık. Hani bu eğitimin üzerinden bir, bir, bir buçuk ay geçmesine rağmen yine hani o kadar iyi bir eğitim verdiler ki hatırlıyoruz yani. Çok faydalı oldu burası bize. Şu an gerçek bir kazayla karşılaşsam galiba yapabilirim diye düşünüyorum. Bence herkesin bu eğitimi alması gerekiyor. Çünkü yani en ufak bir şey değil, su içerken bile bir boğulma anında ilk yardım çok önemli bir şey.